Top ağlarımızda gol. Germain. Monaco 1-0 önde. Faul bekledik. Şu anda oyuncularımız itiraz ediyor. Hakemin yanındalar. Arthur Dias'ın. Ozan Tufan yerde kalan oyuncumuzdu. Falcao pası verdi. Germain topu ağlara böyle gönderiyor.
Ahí está intentando llevarse la pelota por la izquierda. El Mónaco decía que la decepción de la Eurocopa ya se le habrá pasado a Deschamps, ¿no?
Bueno, sí, a continuar. El proceso era reconstruir cuando llegó Deschamps en 2012, después de la decepcionante Eurocopa con Laurent Blanc. Intentará meter el segundo gran inicio de partido del Mónaco, era el inicio de partido soñado.
Bueno, pues ahí está Falcao. Estamos en el 17 de la primera parte. No hemos llegado ni tan siquiera al ecuador del primer periodo y el Mónaco que está encarrilando en la eliminatoria. Bueno, de hecho la está volteando. Ahí está Falcao. ¡Gol! Gol de Radamel Falcao.
Kaptanlık pazı bandında çıkardı Falcao. Devam edemeyecek.
Bu arada Mehmet Topal da çok kritik bir müdahale yaptı.
Çok kritik.
Belki de maçın sonunda eğer tur atlarsak.
Evet, Monaco'da değişiklik olacak. Falcao çıktı. Carrillo oyuna girecek. Mehmet ara pasını gönderdi. Van der Wiel çok hızlı. Guido Carrillo oyunda.
İki takımda da birer zorunlu değişiklik. Bizim savunmadan, onların hücumdan.
Her iki takımın da kaptanı bu arada.
Kaleci Subasic. Ozan kafayı vurdu. Emenike koşuyor. Emenike aldı topu Emenike. Jemerson yanında Emenike. İki kişi oldu Monaco'lular. Emenike yerde kaldı. Top onlarda. Lemar. 2 dakika ilave ilk yarının sonuna. Van der Wiel, Salih. Emenike koşuyor. Yine hızlı bir top. Yine top dışarıda. Emenike de yardımcıya kızıyor. Bir önceki pozisyonu anlatıyor. İşte o pozisyon Emenike ile Mendy arasında böyle yaşandı.
İlk maça göre stoperlerinin çok daha dirençli olduğunu da söyleyebiliriz. Emenike'nin ilk maçtaki performansına göre önemli tedbirler almışlar. Mesafe bırakıyorlar ya da çok yakın savunuyorlar.
Salih, Bakayoko mücadelesi, taç Monaco'nun. Duraklamaların son dakikasına girdik. Neustadter, Josef de Souza, Ertuğrul, Mendy. Yine Monaco taç kullanacak Mendy ile.